Xızır ayı dediğimiz zaman Xızır ayında cem cemaat yapılıyor. Pir rahberler gelir, pirler gelir, mürşitler geliyor ve taliplerin evinde misafir olurlar. Bu ay çıkana kadar taliplerin evinde cem cemaat yapılıyor. İnsanlara öğüt nasihat veriliyor, kurbanlar kesiliyor, niyazlar dağılıyor, gülbenkler veriliyor. Eski dönemlerde böyleydi. Mesela eski dönemlerde ben kendim biliyorum, kendim kavuştum. Xızır ayı geldiği zaman Perşembe günü, biz çarşamba günü buradan çıkıp gidiyorduk. Bir hafta, 15 gün kalıyordu taliplerimizle. Her gün bir evde, her gün cem yapılıyordu. Her gün kurban kesiliyordu. Her gün gülbenk, niyaz, dua, murat isteyenler geliyordu, meydana giriyorlardı, serpe vuruyorduk. Çocuk olmayanlara çocuk olurdu. Kimisinin mesela ağrısı olurdu, gelirlerdi, serpe vuruyorduk. Ağrıları düzeliyordu, şifa buluyordu. Kimileri dargın küskün vardı, o dargın küskünler getirip o günde biz barıştırıyorduk. Ben buna şahidim yani. Biz buna böyle gördük Hızır'ı. Cem cemaat yapılıyordu ve bütün herkese kurban yapıyordu Hızır günü. Perşembe günü sabahleyin, Perşembe Cuma'ya bağlayan ve bir gün ve iki gün Şubat'tan alınırdı, ikinci günü kurban kesilirdi. Biz diyorduk ki bir ayağı burada, bir ayağı da Şubat'tadır. Bir ayağı Zemper ayında, bir ayağı da Şubat'tadır. Onun için muhakkak ki bir günü Şubat'a denk getiriyorduk. Ya Cuma günü Şubat'a denk gelir, ya Perşembe günü Cuma denk gelir, ya Pazartesi günü, herhangi bir gün gelirse. Her sene değişiyor. Ve o günü o kurban yapılıyordu. Bütün biz dedeler gidip olarak herkesin tekbir ediyordu, herkesin kurbanlarını kesiliyordu. Ve o adamlar bize gönlerini, göğüsteki kısmını bize ayırıp getiriyordu postundan beraber. Ve biz getiriyorduk buradaki mesela yoldan eve gelene kadar hepsini dağıtıyorduk. Kim fakirse, kim istese ona bir gün veriyordu, kim istese ona veriyordu. Getir burada komşulara veriyordu. Lokma da kim bilir nerede geçiyordu. Eve kadar getiriyorduk. Getirin kalanını da çoluk çocuğumuzla beraber yiyorduk. Bir dede olarak. Biz böyle gördük. Hızır aynı zamanda yeşil anlamına geliyor. Yeşil ayağı nereye girmişse orayı yeşillendirmiş, bol bereket etmiştir. Hızır murat verendir. Gençlerin muradını veren Hızır'dır. Ama kaldı ki şu andaki mesele kavut yapılıyordu. Kavutu götürüp evin üstünde indiriyorlardı. İşte mübarek gelirdi, ya elini pencesini koyuyordu, nisan verirdi veyahut da atın nalı görünüyordu, çıplak ayağı basılıyordu. Böyle kerametler vardı. Böyle güzel günler vardı, böyle güzel ibadetler vardı. Bunlar hepsi çür etti, bittiler. Eskisi durumuna, şimdiki duruma baktığı zaman dağlar kadar fark var.
Eski Hızır değildir. Şimdiki yani laleten o kadar çığırdır gelip gidiyor. Yani şu andaki mesela bak bu ay mesela Hızır günüdür. Bir araya geliyorlardı, bütün eski kamil insanlarımız oturuyordu, hak muhabbeti yapılırdı. Bütün erenler zikir ediyordu. Kerametler zikir ediyordu. Komşu komşuya gidip beraber oturuyorlardı. Böyle kamil insanlar gelip bir araya toplanıyordu, ibadet ediyorlardı. Hızır'ın vasıflarını konuşuyorlardı, Hızır'ın yaptıklarını konuşuyorlardı.